Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin komuta kademesinden sınır hattında bayram güvenlik güçleriyle bayramlaştı. Operasyonlarla ilgili konuştu Bakan Akar. Bakalım neler söyledi.
Bayramlaşma için görüş mevkilerinize hazırız komutanım. Bu şekliyle hudutlarda, bu şekliyle teröristin peşinde, bu şekliyle operasyonel koşullarında bayram yapmak da gerçekten herkese nasip olmaz. Arkadaşlarım, burada tabii silahlı kuvvetlerimiz bir bütün halinde bir tarafta Covid'le mücadele ediyor, virüsle, diğer tarafta teröristle. Hakikaten yoğun günler yaşıyoruz. Yoğun efendim görevler var, vazifeler var, zor işler var, zor görevler var. Bize verilen görevleri efendim başarmak mecburiyetindeyiz. Kim için? Vatan için, kim için? Millet için. Bu vatanımızın ve milletimizin egemenliğimiz ve bağımsızlığımız için herhangi bir hataya, herhangi bir yanlışa düşmemek için gerçekten çok çalışmamız lazım. Her zamankinden çok çalışmamız lazım. Geçmişten ders almamız lazım. Tarihten ders almamız lazım. Buna göre verilen görevler için gayret göstermemiz lazım değerli arkadaşlarım. Arkadaşlarım, şu anda sizler karada, denizde, havada görev yapan tüm arkadaşlarıma da bu zor şartlarda, arazi şartları, hava şartları, diğer efendim bir takım sıkıntılar olmakla birlikte bütün bu başarılı operasyonlardaki gösterdiğiniz gayretten dolayı sizi tebrik ediyorum, sizi kutluyorum ve size hepinize kazasız, belasız, hayırlı başarılı görevler diliyorum. E tabi bu arada şehitlerimiz oldu operasyonda kaybettiğimiz, diğer taraftan da bu Covid'le mücadele sırasında halkımızdan, milletimizden kayıplarımız var ve bu arada da bilmeniz lazım, Milli Savunma Bakanlığı bünyesinde bir sivil memurumuzu ve bir işçimizi de bu Covid'den maalesef kaybettik. Tüm çabalarımıza rağmen arkadaşlarımız maalesef iyileşemediler. Dolayısıyla bütün bu kayıplarımıza, şehitlerimiz başta olmak üzere Allah'tan rahmet diliyorum, ailelerine sabır diliyorum. Gazilerimize minnetlerimizi ve şükranlarımızı sunuyorum. Ve diğer taraftan şu anda hastanede tedavi görmekte olan yaralılarımız var. Onlara da Allah'tan acil şifalar diliyorum bu güzel bayram gününde. Arkadaşlarım, bu vesileyle şahsım, Genelkurmay Başkanı, Kara, Deniz ve Hava Kuvvetleri Komutanımız adına, ikinci Ordu Komutanımız adına hepinize iyi bayramlar diliyorum. Anneleriniz başta olmak üzere annelerinize, babalarınıza, aile bireylerine, eşlerinize, çocuklarınıza selamlar, saygılar sunuyorum. Hepinize kazasız, belasız, hayırlı, başarılı görevler diliyorum. İyi bayramlar.